Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 5 turlu bir oyun oynuyoruz. Hadi o zaman video geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuza başlıyoruz. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz böyle bir duvar yapmakmış. Hadi o zaman yapalım duvarı. Şöyle. Şöyle koyalım. Şöyle şöyle. Ay, inşallah doğru yapıyorumdur.
Baba burada.
Arkadaşlar, ben şu kalelerin şuralarını tamamlayayım. Hemen videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, kalenin duvarları hazır. Ve şimdi şu tepelerini koyuyoruz. Allah be.
Buna ne koydun?
Ses yok.
Burada da var. Abi orada ne orada?
Evet.
Hı.
Koş, anne seni çağırıyor. Al. Bitti. Bitti. Bir tanesi yok. Bitti. Bana ne, bitti. Evet, sıradakine geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Bu easy bir oyundur. Ama bu oyunun kuralı böyle. En çok olanı buluyorsun. Sıradaki de. Bu çok kolay zaten. Dünyanın en ama en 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 kolay oyunu. Hadi sıradaki oyunumuza geçelim. Hadi.
Ben
Sıradaki oyunumuz Jenga'ymış arkadaşlar. Jengaları dizelim. Şöyle bir başlayalım. Jengalardan tam olacak bir şekil çıkaracakmışız. Siz de görebiliyorsunuz. Among Us'un sinemalarına gidenler bir yorumlara yazsın. Among Us katil kim? Biri izleyenler orada yorumlara yazsın. İkiyi de izleyenler yorumlara yazsın. Adlarını söylüyorum. Among Us 1'in adı Among Us katil kim? 2'nin adı Among Us saklambaç. 3 daha çıkmadı arkadaşlar.
Bitti.
Hı?
Ay yanlış yaptım. Hadi be. <clears throat> Bu ne olabilir ki?
Bitti. Ne? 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 Ne?
Arkadaşlar şekil daire. Gördünüz mü? Şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Sıradaki oyunumuzda bunlarla neler yapacakmışız? Bu çok kötü. En ama en kötü oyun. Ha o değil mi? Tamam iyi. Tamam iyi. Şekil yapacakmışız. 3 tane. Hadi o zaman yapalım. Evet arkadaşlar, ben malzemelerimi aldım. Bu arada arkadaşlar, Ecrin'i biliyorsunuz.
Buradaki
Ecrin'le ikimizin saklambaç videosu gelsin mi? Yorumlara yazın. Şöyle hemen koyalım.
buradaki
Şu an. Arkadaşlar tavuk resmi var. Tavuk resmi var. <laughs> Aga tavuk da alaka ya.
tabu labo yabo labo yabo tavuk tavuk.
Neyse. Arkadaşlar mutfakta şu an soğan var. Soğan çok fena gözüm yaptı.
Bu ne yok?
<clears throat> İlk şeklimi yaptım ben.
Bu. Bu ben ne onu?
Şu şeklimizi Allah be bozuldu. Şöyle bir kenara koyalım. Öbür şeklimize geçelim.
Bu ne yok?
Öbür diğer şeklimizde şöyle arkadaşlar. Allah ters koydum şunu. Ay bunun devamı için var ya kanala abone olun. Kanala abone olup videoya like atıp devamı da gelir.
Bu ne dedi?
Hah, bu hiç benzemedi.
Burada nerede?
Tamam şunu da biraz kenara bırakalım.
Burada nerede?
Ops.
Burada nerede?
Şekiller, işim bitirince şekilleri size göstereceğim zaten. Ne olduğunu.
Bana ne? Ben de çok.
Şurada.
Dedim.
Şöyle olsun.
Eyo eyo.
Tamam. Easy.
Bak buradan da yapacağım.
3 şekilde yapıyorum.
Oy, ay, oy, i, oy, oy, ay, oy, i, o.
Bu ne?
Ay, oy, i, oy, ay, A, X, B, C, M, I. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Gösteriyorum.
Anne, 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 anne.
Öğrenim.
Anne, anne, anne.
Gördünüz mü? Çok iyi değil mi? Hadi sıradaki oyunumuza geçelim. Hadi. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, şimdi sayı yapacakmışız. Hadi o zaman yapalım. Evet. Ben şöyle bir yapayım. En kolayı bu. İki tane değil mi?
Hı hı.
Tamam, iki tane sayı yapacakmışız. Bu arada hakemimizi gösteriyorum size. Bu da bizim hakemimiz. Şimdi <clears throat> bir yaptık ya. Bir şöyle bir kenara koyalım arkadaşlar. Hakem basıyorum.
Ba.
Vay be. Vay vay vay. İkiye bak ne kadar da kötü.
T.
<laughs> Allah'ım ağlayacağım. Benim sayılarım niye bu kadar kötü?
Açım, açım.
Göstereyim size arkadaşlar. Sayılarım çok kötü aga benim. Gördünüz mü? Çok kötü. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuza geçelim. Sıradaki oyunumuzda bir harfler yapacakmışız. Hadi o zaman geçelim harflere de. Hadi o zaman. Ben yapıyorum harfleri. Evet, A harfimizi yapalım.
Ortaya süs ekledim. Ortaya süs ekledim. Şimdi B'ye geçelim. Arkadaşlar bu videoların daha fazlasını istiyorsanız kanala abone olup videoya like atın. Devamında gelir. Vay, harika gidiyorum be. Oh my god. Çok iyiyim. Ben bu işte çok iyiyim gerçekten ya. İnanmıyorum bana. Wow. Oh my god. Den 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 den. İki tane parça kaldı. Bunlarla da. Aa. Dur bir dakika. Hı, tamam. Koydum. Evet arkadaşlar. Bitti. Ve tutam. Bir A bir B. Son oyunumuz yapboz oyunu. Hadi geçelim. Yapbozları yapıyoruz. Parçalar bitene kadar bu. Ben biliyorum bunu. 4. Ay. Gözüm çok yanıyor ya. İki tane yapıyoruz bu arada. Bunu biliyorum, iki tane yapıyoruz. Bundan. Ya da biz bir tane mi yapsak? Ya da neyse bir tane daha yapak hadi.
Ulan çok iyi. Abo, çok güzel gidiyor. Oha! Yok. Oha! Arkadaşlar çok iyi oldu. Göstereyim hemen size. Wow! Son. Bu da sonuncu arkadaşlar. Sonuncuya da hemen geçelim. Hadi bu sefer çok değişik bir şey yapacağım. Aynısı oluyor. Altın güneş arasında. Allah be. Sönmüş düşmanlar gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Ya aga. Ya 30 dakikam var daha. Böyle olsun. Görüyorsunuz arkadaşlar ne yaptığımı. Evet. Ulan devrilirse vallahi benim videom da biter. Neyse. Arkadaşlar bu videodan daha fazlası için kanala abone ol, videoyu like atıp devamı da gelir. Bu arada bazıları oyun şeyim sadece kanala abone olanlara güzel bir oyun videosu çekeceğim ve onu siz de oynayabilirsiniz. Bay bay.